Üç gün süren burada bir panel düzenlendi. Pek çok bilim adamı geldi buraya. Burada konuşmalar yaptı. O bilim adamlarının arasında beni de davet ettiler. Ben de Kuvayi Milliye'nin Aydın'da doğuşunu anlattım. Ve benim o anlattığım konu bu kitabın içerisinde var. Arkasından İzmir'de iki üniversite birlikte İzmir Büyükşehir Belediyesi, İzmir ve Batı Anadolu Uluslararası Sempozyum düzenlendi. Ben de o profesörlerin arasında konuşmacıydım. Ben de orada Danışment İsmail Efe'yi anlattım. Orada da kitap neşrettiler. O kitabın arasında da benim ismim geçiyor, benim yaptığım konuşma geçiyor. Bunlar benim için onur vesilesi. Evet. Ben yarın ölebilirim. Ama bu kitaplarda, bu belgelerde Sadettin Demirayak'ın ismi kalacaktır.
Evet efendim.
Bunlar yetmedi. Ben iki bin yedide Kuvayi Milliye'nin Aydın doğuşunu yayınladım. Eksik olmayasınız, siz bundan da aldınız. Kendi meslektaşlarınıza veya fabrikada çalışan işçilerinize evet. dağıttınız. O yönüyle sizi kutlarım. Daha sonra da Aydın'ın Üç Efesi diye bir eser yayınladım. Bu eserimden sizler yine aldınız. Gene fabrikanızda işçilerinize veya tanıdıklarınıza dağıttınız. Bundan da biraz önce söylemiştim. Milletvekillerimiz dahil gönderdim. Ama hiçbirinden bu eser hakkında hiçbir yazı ve telefon almadım. Ama sevincim şu, Aydın'da ticaret odası, esnaf odası, efendim mali müşavere odası gibi değerli kurumlar aldılar. Ayrıca Aydın e, Ticaret Borsası da aldı. Üç tane, dört tane belediye aldı. Didim Belediyesi, Çine Belediyesi, efendim Atça, doğup büyüdüğüm Atça Belediyesi ve Nazilli Belediyesi. Okullarda dereceye giren çocuklara vermek üzere bütün belediye başkanlarıma gönderdim hediye olarak. Ama hiçbirinden bir olumlu yanıt, olumsuz yanıt almadım. Dilerim onların bulundukları, özellikle Aydın'daki belediyemizin de okulları var. Aydın'da pek çok okul var. Dereceye giren öğrencilerimiz var. Onlara da dağıtma imkanı bulurlar. Çünkü Kültür Bakanlığı, Turizm Bakanlığı diyor ki Aydın'ın üç Efe'si Danışment İsmail Sökeli, Ali Efe, Kıllıoğlu Hüseyin Efe gibi isimli kitabınız ilim ve edebiyat eseri olarak değerlendirilmiştir diye de resmi bir yazı da verdiler bana. O nedenle de mutluyum yazdığım eserden. Yarınlara bir tarihi belge olarak kalacak diye düşünüyorum.
Evet. Ne güzel.
Politikanın dışında bunlarla da meşgul olduk.
Ne güzel. Bunlar kamu yararı.
E, topluma hizmet, Aydın halkımıza e, yararlı olur diye düşünüyorum.
Aydınlatma. Sayın Vekilim,
Bilmiyorum, sormak istediğiniz başka.
efendim bu kitapları kütüphanede bulabilir mi? Mesela imkanı olmayan vatandaşlarımız.
Gayet tabii Aydın Halk Kütüphanesi'ni de ben on tane bıraktım. Aydın Halk Kütüphanesi'ni var.
Evet. Yani o böyle okumak isteyen vatandaşlar.
Üniversitemizi, üniversitemizi de bıraktım.
Evet, evet.
Kütüphanelerimizden de e, temin etme, orada okuma imkanlarını bulabilirler.
Evet.
Gerçi Aydın Kütüphanesi şehir içerisinden e, Kültür Müdürlük binası içerisine gitti ama e, orada da okuma olanağını bulabilirler.
Olsun.
E, İnşallah Kültür Bakanlığı alırsa diğer e, ilçe ve illerdeki kütüphanelere de ulaşma imkanını bulabilir diye düşünüyorum.
Ne güzel. Sayın Vekilim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Programınızı bilmiyorum, katkıda bulunabildim mi?
Ee, çok katkıda bulundunuz. Yani bir mütevazilik örneği gösterdiniz. Yani bir mütevazi insan nasıl oluru sergilediniz. Benim için beni bu benim için çok önemli duygu bunlar. Ee, yani makamlar, koltuklar kimseye baki kalmıyor. Önemli olan biraz önce yazmışsınız. Yazdığınız bu eserler öldükten sonra yaptığınız insanlara katkılar. Yani orada Baba Gölü'ndeki insanlara sahip çıkmanız, e, yani bunlar unutulmayacak. İnsan öldükçe de sokakta merhaba deyince insanların e, sayın savcım demiş, teşekkür etmiş. Bunlar parayla alınmayacak şey, değerler.
Evet.
Benim için şahsen bunlar önemli. Vatandaşımız, bunlar bizim Aydın vatandaşı da bu konuda önemser. Köyümüzdeki insanlarımız, sokaktaki insanlarımız için değerli şeyler bunlar. Tabii Aydın'daki siyaset yapacak dostlarımızın, arkadaşlarımızın bundan sonra artık sorgulanacağını bilmelerine, ona göre siyasete çıkmalarına, evet, yani genel başkanlığın emrinde değil, Aydın'ın, vatandaşının emrinde, ülkenin emrinde siyaset yapmalarına temenni ediyoruz.
Atılmalarını veya çalışmalarını. Ülkenin emrinde
Hiçbir makam kimseye baki değil. Sonuçta dönüp dolaşacak herkes memleketinden işine bakacak. Ama orada güzel şeyler yapmışsa da tabii her zaman anılacaktır diye düşünüyorum.
o sıfatlarınızla anlıyorsunuz.
Evet, evet, evet,
Hala Sadettin Demirayak'a senatörüm diyebiliyorlarsa, çünkü Aydın'da yedi senatör seçilip gitmişti on dokuz yıllık süreç içerisinde.
evet, evet, evet.
altı tanesi vefat etti. Tek hayatta kalan Sadettin Demirayak kaldı.
Evet efendim.
İnşallah daha uzun yıllar yaşarız.
Evet inşallah.
Onlarla dertleşiriz.
Yani yani seksen yaşında, yani benden daha genç maşallah, Allah uzun ömür versin.
Eksik olmayasınız, hep öyle diyorlar.
Ee, efendim yani bu çok güzel şey. Ee, yani e, ben de inşallah sizin yaşınızı <laughs> yaşarım diye düşünüyorum. Yani bu nasıl, bunun da ilacı nedir onu da öğrenmek istiyorum. Ee, ha,
İlacı biraz da siyasetsiz, her ne kadar siyasetin dışındayım, kal, dışı, dışa kaldım diyorsanız da bakın toplum sizi yine siyasetin içinde görmek istiyor.
yani Ha, ben siyasetten değilim.
Ve e, kendi branşınızda başarılı olduğunuz gibi politikada da başarılı olacağınızı ve ülkeye hizmet edeceğinizi, Aydın'a hizmet edeceğinizi inanıyor.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizi öyle görmek istiyorlar.
Ya, ülkemizi seviyoruz. Yani benim şu anda öyle bir düşüncem yok ama ben daha çok e, şehrimde bunlar da bir görev diye düşünüyorum. Siz nasıl bir kitap yazmışsanız benim işim sanayicilik ama ben böyle Aydın'ın değerli değerlerini şehrimi tanıtmak, yani başka bir arkadaşımız devam ederse de devretmeyi programı da hazırım.
Evet.
Yani bir arkadaşım bulursam da açıkçası benim işim yoğun olduğu için yapma imkanım yok ama destek de olurum, <laughs> sponsor da olurum. Bunu da açığım dinleyen vatandaşlarımıza açıkçası şey yapıyorum.
Eksik olmuyorsunuz.
Ee, Sayın Senatörüm, yani ben e, sizle tekrar beraber olmaktan çok mutluyum ama tekrar e, sorumu sormak istiyorum. Yani seksen yaşına kadar hala bu kadar zinde, hala e, dinç olmada hayat şeyiniz nedir? Yani yaşam şeyiniz, prensipleriniz nelerdir?
Şimdi benim aile bütünlüğüm, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Cildiniz, cildiniz benden yakışıklı. Vücudun bizden dinç maşallah.
Yok, hep öyle diyorlar da bizi dinç göz.
Evet, evet, evet.
Ben e, şu yazarlığımda, yaşamımda ölçü alabildiğim bazı değerli insanlar var.
Maşallah. Allah nazardan saklasın.
Abim var. Bir Kemal, Mustafa Kemal Yılmaz'ı ben unutamam.
Evet.
Çok saygıyla anarım. doksanıncı yaş gününü kutladı bundan bir ay önce.
Allah.
Ve yine kutluyorum Umurlu'daki bir belediye başkanımızı. Orada parkın ismini verdiler. Parkın içerisine bir büstünü diktiler.
Çok güzel, bravo.
Mustafa Kemal Yılmaz'ın. Mustafa Kemal Yılmaz iki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili. Ama Umurlu'daki belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil. Başka bir siyasi partinin belediye başkanı.
Olsun, önemli değil ki.
Ama asıl olan ne? Saygı duyabilecek olan bir insana, hizmet eden bir insana karşı onurlu bir şekilde onu ismini yaşatmak için atılan adımdır diyorum.
Hizmet etsin. Bu kadar.
Benim bir aile bütünlüğüm var. Ben kahvaltımı, öğle yemeğimi, akşam yemeğimi muntazam yiyebilen, içkisi ve başka kötü ihtiyatlar olmayan bir insanım. Belki aldığım gıdalar devamlı kilomu aynı şekilde tutuyor. Onu, o yaşamımı dikkat ediyorum. Mutlaka bir sekiz saat uyumayı prensip haline getiriyorum. Bir de insanları seviyorum. İnsanın ben tahsili vardır veya yoktur demiyorum. Cahildir veyahut da bilgilidir demiyorum. Fakirdir, zengindir demiyorum. Ama insandır. Suçu vardır, kusuru vardır, hatası vardır veyahut da büyük bir varlığı vardır. Ama o her şeyden önce bir insandır. O insanla konuşmak, onunla beraber vakit geçirebilmek büyük bir mutluluk diye düşünüyorum. O insana heyecan veriyor, o insana mutluluk veriyor. Onun bazen dualarını almış oluyorsunuz.
Evet.
Onun Yardım etmiş oluyorsunuz fikir olarak, düşünce olarak. Bazen Sokrat'ın yaşamı aklıma geliyor. Gene izin verirseniz onunla bitirelim. Sokrat bir ilim adamı, filozof. Düşüncelerinden dolayı yaşadığı dönem iki bin altı yüz yıl önce idama mahkum ediliyor. Kendisine baldıran zehiriyle öldürecekler. O zehiri içirilmek suretiyle. Hücrede yatıyor. Filozof olduğu için öğrencileri geliyor. Kendisini kaçırmak istiyorlar. Kaçmıyor. Bir öğrencisi geliyor elinde sazıyla. O ölüm korkusunu unutur muyuz, unutturur muyum diye saz çalmak istiyor yanında. Hocam diyor, neyi çalayım? Hangi türküyü bizim anladığımız manada, hangi şarkıyı söyleyeyim diyor. Diyor ki Sokrat, sen diyor bana onun nasıl çalınacağını öğretir misin?
Çok güzel.
İdama mahkum olan, ölüme giden insan dahi hala öğrencisinden öğrenebileceği dersler var. Ben de hayattan devamlı ders almak istiyorum. Bildiklerimi de paylaşmak istiyorum. Çünkü ben yarın ölürsem kafamdaki bilgilerle beraber toprağa gömülecek. İşte ben kafamdaki bilgileri toplumla paylaşarak yaşamımı daha da yaşatmak istiyorum.
Evet.
Bu nedenle sizlere çok teşekkür ederim ve saygılar sunarım.
Ben teşekkür ederim. Allah uzun ömürler versin.
Cümlemize.
İnşallah bir dahaki seçimlerde bir daha beraber program yaparız.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Evet değerli hemşerilerim, bu akşam değerli eski senatörümüz Sadettin DEMİRAYAK Bey ile beraber olduk. Kendisinden çok iyi şeyler öğrendim ben şahsen. İnşallah sizler de bu katkılardan faydalanmışsınızdır. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Evet, gelecek hafta Saadet şey Çine Belediye Başkanımız Osman Aydın Bey programımıza konuk olacak. Ee, ve kendisiyle önümüzdeki dönem siyaset adaylığını konuşacağız. Biyografisini tartışacağız. Osman Aydın kimdir sizlerle paylaşacağız. Ayrıca e, e, programlarımızı internet sitemden e, tekrarlarını izleyebilirsiniz sürekli. Bütün geçmişteki misafirlerimin. Bunu ifade etmek istiyorum. Ee, en sonda bugün e, Mali Müşavirler Günü diye biliyorum. Onların da günlerini kutlayarak programımızı kapatıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Evet, iyi akşamlar diliyoruz.
Dünyanın en güvenli kapısı Sur Çelik Kapı, Yalçın Pekgüzel'le başarı öykülerini sundu.